Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü video konumuz 2018 model Ford Focus MK4 kasa. Bu aracımıza yine ufak bir özellik daha ekledik. Onun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bu aracımızın orijinalinde geri görüş kamerası vardı. Bu aracımıza orijinal ekranla ön kamera montajı yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim kameramızı. Panjurumuzun üst tarafına yerleştirdik. Gördüğünüz gibi şu anda görsel olarak hiçbir şekilde kötü bir görüntümüz yok. Şimdi aracımızın içine geçiyoruz arkadaşlar. Aracımızda gördüğünüz gibi Sync 3 orijinal ekranımız mevcut. Araçlarımızda kamera tuşu oluyor, bazısı olmuyor. Kamera tuşu şöyle göstereyim. Kamera tuşuyla gördüğünüz gibi ön kameramızı aktif edebiliyoruz. Artı manevra esnasında da geriye takıyoruz. Geriden çıkıp öne hareket ettiğimiz zaman 10 kilometre hıza kadar ön kameramız gene aktif durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece geniş açılı bir kamera kullandık. Bu şekilde kameramızı açıp kapatabiliyoruz. Bunu manevra anında da videosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Özellikle bayanlar için güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi şu yanlarda panjurlarımızı bile gösteriyor kameramız arkadaşlar. Yani 0'a 0 istediğiniz gibi yanaşmamıza olanak sağlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı park edeceğiz. Aracımıza uygun bir park yeri bakıyoruz. Gördüğünüz gibi paramız müsait. Şimdi arka kameramızın park halinde nasıl çalıştığını görün. Aracımızı geriye takıyoruz. Geriden çıkarttık. Gördüğünüz gibi ön kameramız açıldı. Tekrar geriye taktık.
Geriden çıkarttık. Tekrar ön kameramız açıldı. Sistemimiz bu şekilde park halinde çalışıyor arkadaşlar. Parka aldığımız zaman vitesimizi, sistemimiz tamamen çıkıyor. Şimdi parktan çıkalım. Geriye taktık. Geriden çıktık. Aracımız ön kamerayı açtı. Arkadaşlar kameramız 10 kilometre hıza kadar aktif durumda. Harici buton eklediğimiz araçlarımızda butonumuzdan da kameramızı açabiliyoruz. Bunda herhangi bir sınırımız yok. Gördüğünüz gibi aracımız 30-40 kilometreye ulaştı. Halen kameramız aktif durumda. Buradan tekrar kapatıyoruz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.